Zaman her şeyi kaplayan üretken bir rahim gibiydi ve her uyanış bir bellek kaybına gebeydi. Geçmişin ve geleceğin boyut kapılarının anahtarı Atiye'nin ellerinde filizleniyordu. Atiye biliyordu. Yaşam seçimlerden ibaretti. Peki ya her seçim başka bir olasılık yaratıyorsa? Diye üç nokta koyalım. Bu üç nokta ile beraber kitabımızın, yani Dünyanın Uyanışı serisine kaldığımız yerden devam edelim. Dünyanın Uyanışı iki kitabımız aslında Göbekli Tepe'nin sırlarıyla beraber insanın kendi içindeki sırlarını da açığa çıkartıyor. Bizler, biz doğduğumuzda bizimle beraber doğan bir eşbenliğin, hatta gölgemizin takipçileriyiz. Bu eşbenliği her ne kadar göremesek de bizim adımıza seçimler yaptığını biliyoruz. Bu seçimlerin aslında bizim seçmediklerimizin olduğunu da bu kitapla beraber öğreneceğiz. Hepimiz başka bir yaşam ihtimalinde aslında belki de var oluyoruz. Belki de iç içe geçmiş dünyaların takipçileriyiz. Ama hangi dünyanın gerçek olduğuna dair şu an kanıtlanmış elimizde hiçbir şey yok. Belki var olduğumuz dünya gerçek ya da var olmaya çalıştığımız dünya gerçek. Önemli olan sizin gerçeğiniz size ne kadar gerçek? Bu derin sorgulamaların, so-, sorgulamalarla beraber sizleri kitabımı okumaya davet ediyorum. Umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz. Hepinize şimdiden sevgi dolu günler diliyorum. Pandemi günlerinde sağlığınıza dikkat etmenizi ve hayatın anlamının aslında zannettiğinizden daha fazla olduğunu bilmenizi istiyorum. Hepinize sevgiler diliyorum. İyi günler.